Neden haber vermiyorsun?
Ne yapsaydım canım? Karakoldayım gel mi deseydim? Pelin nasıl?
Fena değil ama İnci teyze çok kötü. Ne olmuş, Şinasi ile mi kavga etmişler?
Evet. Yara bere içinde geldi. En son Neriman'la buluşmaya gidiyorum dedi. Ondan sonrası yok.
Bu yüzden Şinasi'den şüpheleniyorsunuz, öyle mi? İyi de bu Şinasi ile ilk kavgaları değil ki.
Ya Rabbi şükür.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Bütün deliller Şinasi'yi gösteriyor. Sen hala kime dikleniyorsun?
Ulan bana bak. Buraya delilin kralı gelse boş. Anladın mı? Çünkü benim kardeşim olmayacak işin peşine düşer, namazını kılar, duasını eder. Bu umuttur. Bin kere tövbe eder, bin yemin bozar. Çünkü sevmiştir bir kere. Bu inattır. Ama ciğerini dağlasalar elini kana bulamaz. Çünkü insandır. Anladın? Benim kardeşim adamdır lan adam. Eyvallah kardeşim, eyvallah.
Hala bir sonuç yok. İnanamıyorum.
Kerim. Kerim lütfen bana oğlumu bul.
Erdinç, şu anda seninle uğraşamayacağım. Sonra konuşalım.
Olasılık dahilindeki her yere bakıldı değil mi?
Hastaneler, uzak yakın bütün oteller, havayolu şirketleri, otobüs terminalleri hepsi. Ama hiçbirinde bir kayıt yok.
Kerim Bey, bir dakika bakabilir misiniz? Bir imza alabilir miyim?
Macit. Oğlum. Oğlum hayır. Oğlum hayır. Hayır Macit.
Macit.
Hayır. Hayır. Olmaz. Hayır. Macit.
Seni seviyorum Neriman.
Seni çok seviyorum.
Neriman.
Benim yüzümden. Kim bunlar Kerim amca? Kim?
Erdinç Bey.
Erdinç kim? Macit'ten ne istiyor?
Macit.
Bu görüntüleri polise verelim Kerim amca. Belki Macit'in olduğu yeri tespit edebilirler.
Erdinç'in yeri belli Pelin. İstediği de belli.
Bu adam Macit'ten ne istiyor? Kerim amca artık söyler misin lütfen? Kerim amca!
on milyon dolar. Benden alacağını istiyor. Macit'i de bu yüzden kaçırdı. Allah kahretsin. Ve ben bu parayı bulamıyorum.
Bana o adamın telefonunu verin.
Macit'ten haber var mı?
Var. Eski sevgilin konuşursa Macit'in nerede olduğunu öğrenebileceğiz. Onunla en son konuştuğumda seninle buluşmaya geliyordu Neriman. Telefonu sizin evin oralarda bir yerde bulunmuş.
Belki düşürmüştür.
Kafasına sert bir cisimle vurmuşlar. Arabasına kadar sürüklemişler. Neriman, Şinasi'yi tanıyorsun. Sence Macit'e bunu yapabilecek biri mi?
Evet, ne kadar hazırlayabilirsiniz? Hayır, bu yetmez. Yetmez. Bir hafta bekleyemem ben. Tamam. Akşama kadar bana ne kadar para hazırlayabildiğinizi söyleyin. Üç milyon mu? Peki, anladım. Teşekkür ederim. Erdoğan Bey, parayı bulabildiniz mi? Hayır, yetmez bu para, hayır. Ya ben size bugün diyorum, siz beni dinlemiyor musunuz? Tamam peki. Öneriniz nedir? Evet, imza yetkim var. on milyon dolar karşılığında şirketi bankaya ipotek etmek mi? Siz çıldırmış olmalısınız. Arcıoğlu şirketi asla ipotek edilemez.
Pelin. Bu şirkette neler oluyor bana anlatacaksın. Şimdi.
Kerim amcanın bir adama borcu varmış. Ve bu para yüzünden de adam Macit'i kaçırdı. Ve ben de Macit'i kurtarmak için parayı bulmaya çalışıyorum. O yüzden lütfen beni oyalama çünkü zamanım yok.
Bu onların sorunu. Hem sen artık Macit'in bir şeyi de değilsin. Bize ne? Sana ne daha doğrusu? Bırak onlar ne yaparsa yapsınlar.
Anne, Macit'e zarar verebilirler, korkuyorum. Onun için neler yapabileceğimi görmüyor musun sen? Canımı vermeye hazırdım. Anla artık.
Pelin'cim, yine çok pişman olacaksın.
Anne, ben bu adamı seviyorum. Hah. Alo. Bulabildiniz mi parayı? Ben bugün için diyorum size, bugün.
Ne oluyor ya? Bunlarda bir iş var ama.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, Erdinç Bey, ben Pelin Demirhan. Macit Arcaoğlu'nun nişanlısıyım. Macit için istediğiniz para hazır. Evet, on milyon dolar. Hah, tamam. Tamam. Nerede buluşuyoruz?
Efendim Şayka.
Alo, Neriman. Sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Macit Arcaoğlu kayıp. Biri onu kaçırmış.
Her şeyden haberim var. Sağ ol.
Ya Pelin Hanım da...